Arkadaşlar bugün sizlerle çörek otunu filizlendirme yapacağız. Hadi başlayalım. Çörek otunu bakın. Daha yakından göstereyim. Bu da kabımızdaki su. Haydi şimdi başlayalım. İlk önce iki tane kaşık koyuyoruz çörek otuyu. Çörek otu çok faydalı. Çörek otunun üstüne ne serpilir başka? Neyin üstüne serpilir? Tabii çöreklerin, böreklerin, pastaların bile üstüne dökülür bazı pastaların. Yaş pasta değil sakın. Sadece çörek otunu tuzlu pastaya koyuluyor. Gece bekliyoruz arkadaşlar. Filizlenecek ve yarın sabah onu dikeceğiz. Bekleyeceğiz tabii şimdi. Görüşürüz. Arkadaşlar, bir gün gece beklettiğimiz çörek otlarını şimdi fidanlatacağız. Haydi başlayalım. Çörek otlarımızı dün bekletmiştik suda. Şimdi malzemeleri sayıyoruz. Bu toprak, streç örtü, saksı, küçük saksı, makas, kürdan ve su. Haydi şimdi başlayalım. Toprağı saksının içine koyacağız. Hadi koyalım. Bunları toprağa yerleştiririz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hadi başlayalım. Ben süzdük. Siz de süzmeyi unutmayın. Şimdi yeterli, yeterli biraz daha atmayalım. Yeterli bu kadar. Bir delikli saksı seçmelisiniz. Şimdi geriden üstüne serpiyoruz toprağı. Şimdi bu kadar yeterli. Biraz daha nemli olsun diye su sıkacağız. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi sarı etkisi olması için üstünü kapatacağız.
Koyduk, kapattık. Şimdi küçük küçük kürdanla delikler açacağız hava atsın diye. Eğlenceli görünüyor değil mi arkadaşlar? Ve güneşli yer almayı unutmayın. Marketlerden almayacağız. Buradaki filizlendirdiğimiz çörek otlarından alacağız. Resimlerini ve çörek otunun filizlendiğinde resmini ve her şeyini atacağım. Sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Siz de bu çörek otlarından yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Mutlu kalın. on beş gün içinde filizlenmeye başlar. yirmi gün içinde filizler büyümeye başlar. Çiçeklenme başlar. Minik keseler oluşur. Mutlu son, çörek otları oluştu.